Geniş bir coğrafyaya yayılan Türklerin masalları, ağızdan ağıza, kuşaktan kuşağa anlatılarak günümüze kadar gelen bu Türk masallarında padişahlardan şehzadelere, sabır taşından sihirli aynaya, Geyik Prens'ten yedi başlı ejderhaya kadar pek çok figür yer almaktadır. Geçmişle geleceği birbirine bağlayan bu masallar, masal seven herkesin kalbinde bulunmalı. Geyik Prens. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Bir zamanlar bir oğlu ve kızı olan bir padişah yaşarmış. Bu padişah yaşlanmış. Zamanı gelince de ölmüş. Yerine oğlu geçmiş. Çok geçmeden de ona kalan bütün mirası çarçur etmiş. Bir gün kız kardeşine şöyle demiş. Sevgili kardeşim, bütün paramız bitti. Eğer insanlar hiçbir şeyimizin kalmadığını duyarsa bizi kapı dışarı eder ve bir daha asla dostlarımızın yüzüne bakamayız. O yüzden tazı tarağı toplayıp başka bir yere gitsek iyi olur. Böylece iki kardeş ellerinde kalan azıcık eşyalarını toplamış ve bir gece vakti babalarının sarayını terk edip kendilerini yollara vurmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Geniş bir kum çölüne varmışlar. İkisi de yakıcı sıcaktan yere yığılmış. Genç adam yerde küçük bir su birikintisi gördüğünde bir adım daha atacak hali yokmuş. Kardeşim, demiş, şu sudan içmeden bir adım bile atmam. Olmaz sevgili abiciğim, diye yanıtlamış kız. Bunun gerçek bir su olduğu yoksa çamur mu olduğunu nereden bileceğiz? Bu kadar zaman dayanmışsak biraz daha dayanabiliriz. Sana söylüyorum, diye yanıtlamış abisi. Sonunda ölüm dahi olsa bu sudan içmeden tek bir adım bile atmayacağım. Bunları söyledikten sonra diz çöküp o bulanık suyu bir damlası bile kalmayana kadar içmiş ve birdenbire bir geyiğe dönüşmüş. Küçük kız kardeş bu talihsizlik karşısında acı acı haykırmış. Ama yollarına devam etmekten başka hiçbir şey gelmemiş ellerinden. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Kum çölünü geçer geçmez koca bir ağacın altında yer alan coşkun bir kaynağa denk gelmişler. O ağacın altına çöküp soluklanmaya karar vermişler.
Bana kulak ver küçük kardeş, demiş geyik. Ben yiyecek bir şeyler bulmaya gittiğimde sen de şu ağaca tırmanmalısın. Kız ağacın tepesine çıkmış. Geyik de yiyecek bir şeyler bulmak için yollara düşmüş. Dere tepe düz gitmiş. Bir yaban tavşanı bulup ağacın dibine taşımış. Kardeşiyle birlikte tavşanı yemişler. Günler günleri, haftalar haftaları kovalarken böylece yaşayıp gitmişler. Masal bu ya, o ülkenin padişahının ahırında bulunan atlar da koca ağacın dibindeki kaynaktan su içermiş meğer. Bir akşam bir grup atlı her zaman olduğu gibi atlarını oraya getirmiş. Ama atlar tam suyu içmek üzereyken suyun yüzeyinde genç bir kızın yansımasını görerek geri çekilmişler. Binicileri belki de su temiz değildir diye düşünerek yalağı boşaltıp taze suyla doldurmuş ama atlar son anda yine geri çekilip suyu içmemiş. Atlılar ne yapacaklarını bilemeyerek durumu anlatmak üzere padişaha gitmişler. Belki de su kirlidir, demiş padişah. Hayır, diye yanıtlamış atlılar. Yalağı tamamen boşaltıp temiz suyla tekrar doldurduk. Ama atlar yine de suyu içmedi. Tekrar gidin, demiş efendileri. Etrafa iyice bakın. Belki kaynağın yakınlarında onları korkutan biri vardır. Atlılar geri dönüp kaynağın etrafını iyice aramışlar. Başlarını koca ağacın tepesine çevirince genç kızı görmüşler. Hemen geri dönüp durumu padişaha anlatmışlar. Padişah gidip kendi gözleriyle görmeye karar vermiş. Başını kaldırıp da ayın on dördü gibi parlayan kızı görünce gözlerini ondan alamamış. Cin misin yoksa peri mi? Demiş padişah. Ne cinim ne peri, senin gibi bir faniyim, diye yanıtlamış kız. Padişah ağaçtan insin diye boş yere yalvarmış kıza. Ne kadar dil döktüyse de kızı inmeye ikna edememiş. Bunun üzerine çok öfkelenen padişah adamlarına ağacı kesmelerini emretmiş. Adamlar baltalarını getirip ağaca vurmaya başlamışlar. Vurmuşlar, vurmuşlar. Ağacın gövdesi incecik kalana dek vurmuşlar. Fakat o sırada akşam çökmeye, hava kararmaya başlamış. Adamlar da ertesi gün devam etmek üzere işi bırakmışlar.
Onlar gittikten biraz sonra geyik ormandan koşarak gelmiş. Ağaca bakmış ve kardeşine neler olduğunu sormuş. Kız ağaçtan inmediğini, adamların da ağacı kesmeye çalıştıklarını söylemiş. İyi yapmışsın, diye yanıtlamış geyik. Bundan sonra da sana ne derlerse desinler sakın inme. Geyik ağaca yaklaşıp gövdesini yalayınca ağaç bir anda öncekinden de sağlam ve kalın bir hale gelmiş. Ertesi gün geyik yiyecek bulmak için bir kez daha kardeşinin yanından ayrıldığında padişahın adamları gelmiş ve ağacın gövdesinin eskisinden de kalın ve sağlam olduğunu görmüşler. Ağacı baltalamaya başlamışlar yine. Neredeyse yarısına gelene kadar balta sallayıp durmuşlar. Ama yine akşam çökmüş ve işin kalanını sabaha bırakarak evlerine dönmüşler. Ardından geyik bir kez daha gelip ağaçtaki boşluğu diliyle yalayınca bütün emekleri boşa gitmiş hepsinin. Ağaç hiç olmadığı kadar kalın ve sert bir hal almış. Ertesi sabah erken saatlerde geyiğin ayrılmasından hemen sonra padişah ve oduncuları yeniden ağacın yanına gelmiş. Ağaç gövdesinin yeniden birleştiğini, üstelik daha kalın ve daha sert olduğunu görünce başka yöntemler kullanmaya karar vermişler. Böylece yeniden evlerine dönüp meşhur bir cadıyı çağırtmış. Ona ağaçtaki kızdan bahsetmişler. Kurnazlığa işleyen aklını çalıştırıp kızı aşağı indirirlerse padişahın ona büyük bir ödül ihsan edeceğini söylemişler. İhtiyar cadı meseleye hemen el atmış. Demirden ocağını, kazanını ve birkaç çeşit çiğ eti alarak kaynağın yanına gitmiş. Üç ayaklı ocağını yere, kazanı ise onun üzerine yerleştirmiş. Ama ters olarak. Sonra kaynaktan su almış. Kazana değil de hemen yanındaki toprağa dökmüş. Sonra da körmüş gibi gözlerini kapatmış. Genç kız kadının gerçekten kör olduğunu düşünerek ağaçtan ona seslenmiş. Sevgili teyzeciğim, kazanı oraya ters koydun, suyu da yere döktün. İhtiyar kadın, ah tatlı kardeşim diye haykırmış. Gören gözlerim yok ki doğrusunu yapayım. Yanımda kirli çamaşırlarımı getirmiştim. Allah aşkına aşağı in de kazanı düzelt. Şunları yıkamama da yardım et. Genç kızın aklına küçük geyiğin sözleri gelmiş ve aşağı inmemiş.
Cadı ertesi gün tekrar gelmiş. Ağacın yanında tökezlemiş. Bir ateş yakmış ve ayıklamak üzere bir yığın yiyecek çıkarmış. Ama eleğe yiyecekleri değil de külleri koymuş. Zavallı akılsız ihtiyar diye içlenmiş genç kız şefkatle. Sonra ağaçtan aşağı ihtiyar kadına seslenerek yiyecekleri değil külleri elekten geçirdiğini söylemiş. Ah güzel kızım diye haykırmış kadın ağlayarak. Körüm göremiyorum. Aşağı gel de derdimi çözmeme yardım et. Ama küçük geyik daha o sabah kıza ona ne söylenirse söylensin ağaçtan asla inmemesini tembih etmiş. Genç kız da abisinin sözüne itaat etmiş. Üçüncü gün ihtiyar cadı yeniden ağacın altına gelmiş. Bu kez yanında bir koyun ve onun derisini yüzmek için bir bıçak getirmiş. Ama boğazını kesmek yerine arka tarafından bir çentik atıp deriyi yüzmeye başlamış. Zavallı koyunun meylemeleri yürekleri parçalıyormuş. Ağaçtaki kız hayvanın çektiği eziyeti izlemeye dayanamayarak zavallının acılarına son vermek için aşağı inmiş. Tam o sırada ağacın yakınlarında gizlenmiş olan padişah harekete geçerek kızı sarayına götürmüş. Padişah genç kızdan öyle hoşlanmış ki hiç zaman kaybetmeden onunla evlenmek istemiş. Ama genç kız abisini yani küçük geyiği onu getirene kadar buna razı gelmeyeceğini, abisini görmeden katiyen huzur bulmayacağını söylemiş. Bunun üzerine padişah ormana adamlarını göndermiş. Onlar da geyiği yakalayarak kız kardeşine getirmişler. Geyik o günden sonra kardeşinin yanından hiç ayrılmamış. Birlikte yatıp birlikte kalkmışlar. Padişah ve genç kız evlendiğinde bile küçük geyik onlardan uzaklaşmamış. Akşamları nerede olduklarını bulur. Yanlarına yatmadan önce ön ayaklarından biriyle ikisini de usulca okşar ve şöyle dermiş. Bu ayak kız kardeşim için, bu da eniştem için. Zaman dünyada hızla akarken masallarda daha da hızlı akarmış. Ama en hızlı akıp giden de gerçek aşkla geçen zamanlarmış. Sarayda yaşayan zenci bir cariye olmasa bizimkiler mutlu mesut yaşar gidermiş. Padişahın onu değil de ağaç tepesinden indirdiği perişan bir kızı koynuna aldığını düşündükçe kıskançlıktan çatlayan bu cariye intikam almak için fırsat kolluyormuş.
Sarayın güzel mi güzel bir bahçesi, bu bahçenin tam ortasında da bir göl varmış. Sultanın karısı bu gölün kenarında yürümeye adet edinmiş. Bir gün genç kız elinde altın bir tabak, ayağında gümüş bir sandalla göle doğru ilerlerken, cariye de peşinden gidip onu göle itmiş. Bu gölde büyük bir balık varmış ve sultanın karısını hemen yutuvermiş. Cariye de saraya dönmüş. Sultanın karısının altından kıyafetini giyip onun yerine geçmiş. Akşam olup da padişah gelince karısına yüzüne ne yaptığını, nasıl bu kadar değiştiğini sormuş. Bahçede fazla yürümüşüm, güneş yüzümü yaktı, diye yanıtlamış kız. Padişah ona inanarak yanına oturmuş. Ama küçük geyik de gelmiş tabii. İkisini de ön ayağıyla okşamaya başlamış. Bu ayak kız kardeşim için, bu da eniştem için derken cariyeyi tanımış. Bunun üzerine cariye, geyiğin onu ele vermemesi için bir an önce ondan kurtulmanın yolunu arar olmuş. Biraz düşündükten sonra hastalanmış gibi yaparak doktorları çağırtmış. Onlara çok para vererek padişaha onu kurtaracak tek şeyin küçük geyiğin kalbi olduğunu söylemelerini istemiş. Doktorlar da padişaha gidip hasta kadının mutlaka küçük geyiğin kalbini yemesi gerektiğini, aksi takdirde onun için hiçbir umut olmadığını söylemişler. Padişah bunun üzerine karısı sandığı kadının yanına giderek öz kardeşinin kalbini yemenin onu üzüp üzmeyeceğini sormuş. Ne yapabilirim ki, diye iç geçirmiş sahtekar. Ölürsem zavallı abime ne olacak? O kesilirse ben yaşarım. O da ihtiyar ve hasta hayvanların çekeceği o işkencelerden kurtulur. Böylece padişah kasap bıçaklarının bilenmesini emretmiş. Bir ateş yakılmış. Üzerine bir kazan su konmuş. Zavallı geyik bütün bu koşturmacanın nedenini hissetmiş. Bahçedeki göle koşarak kardeşine üç kez seslenmiş. Bıçak taşın üstünde, su ateşin üstünde. Çabuk kardeşim, çabuk. Kardeşi de balığın midesinden üç kez yanıt vermiş ona. Buradayım, balığın karnında. Elimde altın tabak, gümüş sandal ayağımda. Küçücük bir de şehzade var kollarımda.
Sultanın karısı balığın karnında küçük oğlunu doğurmuş meğer. Bahçedeki göle doğru kaçan geyiği yakalamak niyetiyle peşine düşen padişah da hemen geyiğin arkasındaymış ve abisiyle kardeşine birbirlerine söyledikleri her şeyi duymuş. Hemen gidip göldeki bütün suyun boşaltılmasını, balığın çıkartılıp karnının yarılmasını emretmiş. İstekleri yerine getirilince bir de ne görsün, balığın karnında elinde altın bir tabak, ayaklarında gümüş sandallar ve kollarında küçük bir oğlan çocuğuyla karısı duruyormuş. Padişah hemen karısına sarılmış, oğlunu öpmüş. İkisini de saraya götürüp karısının başından geçenleri baştan sona dinlemiş. Küçük geyik ise balığın kanında bir şey bulmuş. O şeyi yutar yutmaz da tekrar insan olmuş. Hemen kardeşine koşmuş, birbirlerine sarılmış, kurtuldukları için sevinç gözyaşları dökmüşler. Padişah ise zenci cariyeyi huzuruna çağırtmış ve ceza olarak hangisini istediğini sormuş. Dört iyi at mı yoksa dört iyi kılıç mı? Cariye, bırakalım da kılıçlar düşmanlarımızın boğazında olsun. Bana dört at verin. Cariyeyi dört atın kuyruğuna bağlayıp atları da yola koşmuşlar. Dört at kızı paramparça ederek her bir parçasını bir yere dağıtmış. Padişah ve karısı ise birlikte mutlu mesut yaşamışlar. Bir zamanlar geyik olan şehzade de onlarla birlikteymiş. Kırk gün kırk gece süren bir ziyafet vermişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.